Anne, e, hadi sen içeri gir anne, tamam mı?
Oğlumun düğününe katılmanız için yaptığım davet çağrısını geri alıyorum. Artık gelmenize gerek kalmadı.
Bence bu anne oğul Bağdat için bir lekeden başka bir şey değil. Bu yüzden onları Bağdat'tan kovmalıyız.
Evet.
Evet.
Haklı.
Gidin buradan. Sizi istemiyoruz.
Evet. Gitsinler artık. Buradan gitsinler. İstemiyoruz onları.
Evet.
Gidin buradan. Gidin buradan.
Uğursuzlar. İstenmiyorsunuz.
Yeter. Kesin sesinizi, yeter artık. Sakın bizimle ilgili tek kelime daha etmeyin. Evimizin önünde durmuş aileme hakaret ediyorsunuz.
Sizin gibilerden kurtulmamız gerek. Ve bu şehirden bir an önce gitmeniz için herkes aynı fikirde, anladın mı?
Bir de utanmadan babası hala kralın veziriymiş gibi bize bağırıyor. Tek bildikleri İbni Batuta'nın soyundan geldiklerini söylemek.
Pekala. Hemen gidin buradan. Hadi. Durmayın. Gidin buradan, yürüyün. Hadi.
Alaaddin. Dur artık.
Yarın sabaha kadar bana olan borçlarınızı ödeyin. Yoksa sonu hiç iyi olmaz, anladınız mı? Gidelim.
Evet, evet hadi gidelim.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki. Ah, umarım hepsi cehennemde yanar. Gülbadan hadi gidelim.
Peki ya babam?
Onu da getir. Ah, ne fırtınaydı ama. Ah.
Baba yoksa öldün mü? Oh!
Anne! Anne! Anne lütfen kapıyı açar mısın?
Sen bu evdeyken herkes evimize gelmekten gurur duyardı. Eskiden her şey çok güzeldi. Çok mutluyduk. Ben de sandım ki bugün Alaaddin hak ettiği mutluluğa kavuşacak.
Tıpkı herkesin sana duyduğu saygı gibi, babasını sevdikleri gibi Alaaddin'i de sevecekler ama... Kim bilir kader ona başka ne zorluklar çıkaracak.
Anne! Anne lütfen şu kapıyı aç artık. Anne başkaları ne derse desin kötü düşünmemem gerektiğini bana sen öğrettin. Hem biliyor musun anne? İyi ki de gittiler. Benim için yemek yaptığında yemeklerinde senin sevgini hissediyorum anne. Ama bu insanlar ne bu sevgiyi ne de yaptığın yemekleri hak ediyor anne. Onlar hiçbirini hak etmiyor. Bana engel oldun. Bunu neden yaptın? Eğer beni durdurmasaydın tıpkı senin yaptığın gibi hepsine tek tek dersini verecektim. Keçilerin kuyruğuna bağlayıp bir güzel süründürecektim onları. Buna nasıl cüret ederler? Biz İbni Batuta'nın torunlarıyız. Öyle değil mi anne? Anne. Anne lütfen aç şu kapıyı. Hadi anne aç şu kapıyı.
dokuz bin dokuz yüz doksan iki, dokuz bin dokuz yüz doksan üç, hey! Ah! Ha, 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 ha. Şunlara bir bak.
Bu ne saçmalık? Neler oluyor?
Vezirim, altını sayıyordum. Tam on bine gelmek üzereydim ki araya girip kafamı karıştırdı bu. Evet.
Sizi aptallar. Ne sanıyordunuz ha? On maskeli hırsızı çıkarıp on bin altın vereceğimi mi?
Sahip. Lütfen beni affet sahip. Hepsi benim hatam. Benim yüzümden sen ve annem.
O benim annem cin. Az önce senin yüzünden annem gözyaşlarına boğuldu cin.
Lütfen beni affet sahip.
Benden özür dilemen hiçbir şey değiştirmeyecek.
Aha, lütfen bana bir şans daha ver sahip. Büyüyle her şeyi tekrar yoluna koyabilirim.
Senin büyün ne işe yarar ki? Ne yapabilirsin?
Her şeyi.
Bugün burada olanlar annemin kalbini kırdı cin. Hangi büyü onun kalbini onarabilir?
Çok özür dilerim. Doğru. Hiçbir büyü kalpleri düzeltemez.
Madem düzeltemez, o zaman sen ve büyülerin ne işe yararsınız cin? Ha?
Sahip, sahip.
Seni o lambadan çıkarmakla büyük bir hata ettim. Lambanın içinde kalmayı fazlasıyla hak ediyorsun.
Sahip, Efendi Alaaddin lütfen, lütfen evde bir köşede kalırım ama ne olur beni lambaya geri gönderme. <laughs> Lambada çok korkuyorum.
Ama eğer dışarıda kalırsan da annem sürekli gözyaşı dökecek. Yani kalbi kırılacak. Bunun olmasına izin veremem cin. Şimdi sana efendin olarak emrediyorum cin. Hemen bu lambanın içine gireceksin.
Nasıl istersen.
Hadi. Biraz acele et.
Giriyorum.
Cin lambanın içine girdikten sonra lambayı hemen o adama götürüp ondan ödülümü alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.